Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir Orçun. Bugün sizlerle böyle Brawl Stars'ta kupa kasacağız ama nasıl böyle sıfır kazanma ama kupalı olacağız, onu göstereceğim.
A little strong.
İlk önce tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. Ama sadece hesaplaşma olacak, tek. Şimdi
Let's go.
bu arada bu videomu çekmek istiyorum. Güzel oluyor. Tamam. Şimdi takım gaza. Dördüncü ve üçüncü olmamız lazım. Galiba saydı ya. Bakın, kupamızı aldık.
Let's do this.
Artı 9. Gördüğünüz gibi. Ama saymamış. Ben böyle devam ettiriyorum sürekli. Şunu da açalım. Neyse, görüşürüz. Benden bu kadar da bay bay.